Bir SUV aldığımız zaman yani bir Türk insanı olarak böyle araziye doğru kaçıyoruz. Ne kadar pahalı olursa olsun. Kompakt segmentte yeni bir isim daha ortaya çıktı. Mercedes'in isimleri malum bu dönemlerde GL, GLC, GLB gibi böyle uzayıp gidiyor. GLB de kompakt segmentte bir SUV model olarak karşımıza çıktı. Mercedes'te yok yok herkese hitap eden bir SUV, bir model tabii ki var. İşte bu da yani GLA'yı çok fazla sevmiyorum. İşte A serisinin sürüşü de daha otomobil geliyor ama ben biraz geniş bir şeyler alayım dediğiniz zaman böyle bir otomobil alıyorsunuz. Neden? Çünkü bu otomobil 7 kişilik. Evet, yanlış duymadınız. 7 kişilik kompakt SUV araçla birlikteyiz. 7 kişi olduğunu birazdan içeride de göstereceğim detaylarını ama GLB'nin daha çok ben tasarımını merak ettim ve tasarımı ile ilgili sizin de fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Lütfen alt kısma yorumlarınızı bırakın. Ben ön yüzden GLB'yi çok beğendim. Özellikle far grubu ve ön ızgarası bu otomobile gerçekten fazlasıyla bir anlam katmış durumda. Ve AMG donanımla alırsanız eğer işte gördüğünüz gibi tampon grubu farklı oluyor ve burada fazlasıyla krom çıtalar ortaya çıkıyor ve otomobilde yani normal standart bir otomobilde krom çıtalar bazen bu kadar çok olduğu zaman sırıtabiliyor ama SUV modellere çok yakışıyor ve insanlar da bu otomobilde, bu modelde veya bu modellerde çokça fazla böyle krom detaylara önem gösteriyor. Kocaman bir kaputumuz var ve burada böyle kocaman hatlara yer verilmiş. Önden bakıldığında gerçekten çok güçlü görünüyor otomobil. Yine yan tarafta kocaman böyle çift renkli jantlara yer verilmiş durumda. Otomobilin o güçlü yapısını, o sportif yapısını destekleyen bir jant grubu. Ama hani ben olsam bu jant grubunu belki tercih etmeyebilirdim. Farklı bir jant grubu tercih edebilirdim. Yine krom detayları burada, kapı kollarında, işte buralarda, hatta tavan raylarında bile görebiliyorsunuz. Tavan raylarının bu otomobile fazlasıyla artı katıyor. Çünkü daha geniş görünüyor, daha yüksek görünüyor. Bunun da altını çizmem gerekiyor. Ve bir SUV otomobilde olmazsa olmazlardan bir tanesi şu gördüğünüz plastik detaylar. Niye bu plastik detaylar var? Özellikle mesela iniş ve binişlerde Sizin paçalarınızı koruyor arkadaşlar bu. Çünkü işte çamurlu yoldan geçtiniz, tozlu topraklı yoldan geçtiniz. İçerideki iniş ve binişlerde paçanızın değdiği noktaları koruyor bu sistem. Bu sayede hani paçalarınız güvende olmuş oluyor. Arkaya doğru ilerleyelim. İşte hani 7 kişilik diyoruz ya. Şurası sanki yani biz bu arabayı sonradan 7 kişi yapalım şuraya ekleyelim bir şeyler gibi görünüyor değil mi? Yani bence ek gibi görünüyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yine bu sefer de arkaya doğru geliyoruz. Şimdi LED teknolojisi bu otomobilin hemen hemen her yerinde var ve stoplarda da aynı şekilde LED teknolojisi kullanılmış. Ben gerçekten tasarımını çok beğeniyorum. Özellikle içindeki detaylar bence çok güzel. Yani bu otomobile arka taraftan baktığınızda da bir hava, bir karakter katıyor bu otomobil ve cam üstü spoilerimiz var. Ve burada da yine krom detaylar var. Egzoz çıkışları da var abi. Onlar fake maalesef. AMG donanım olsa da böyle deli devasal böyle 4 çıkışlı egzozlar bekleme kardeşim. Maalesef öyle bir şey yok. GLB 200 yazımız da burada yerini alıyor ve hazır geldik. Burada bir de bagaja bakmadan olmaz. Şimdi otomatik açılan bir bagaj kapağımız var. Bu şekilde ayarlanabiliyor. Aa, iki tane koltuk gördük. Niye? Çünkü arkadaşlar bu otomobil 7 kişilik. Şimdi bu şekilde yatırabiliyorsunuz. Bu şekilde yatırdığınız zaman düz bir alana ulaşmış oluyorsunuz. Burası 5 kişilik versiyonda, yani bu otomobil 5 kişi de alabiliyorsunuz. 5 kişilik versiyonda 570 litre, 7 kişilik versiyonda 500 litre olarak size sunulmuş. Bu koltukların özellikle sırt kısmı, yani bir insanı normal standart boyuttaki bir insanın sırtını destekleyecek kadar büyük yapılmış. Yani gerçekten burada oturanların sırt konusunda sorunu yok. Ama diz mesafesi konusunda ben gerçekten biraz böyle sorun, sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Ona içeride değineceğim. Gördüğünüz gibi mesela burada bu şekilde kaldırıp buraya ikinci kişi için yer açabiliyorum. Buradan kafalık kısmı da ayarlanıyor. Eğer ki 7 kişilik versiyonda seyahat ederseniz buraya böyle şu şekilde göstereyim. Yani 2-3 tane sırt çantası koyabilirsiniz ancak. O kadar bir alanı size sunuluyor maalesef. Ama tabii ki kapattığınız zaman 500 litrelik bir alan size sunulmuş oluyor. 500 litre olması, yani aradaki 70 litre farkının sebebi de şu. Arkadaki koltuklar bir 70 litrelik bir alanı kaplamış oluyorlar. Ve böylelikle tamir kiti ve benzeri şeyler daha kısıtlı alanlarda saklanabiliyor. Zaten yedek lastiğimiz yok. Öyle bir opsiyon da burada sunulmamış durumda. Bagajı da bu şekilde gösterdik. Gelin bir de iç detaylara bakalım. İçeride detaylar nasıl, neler var? Ve en önemli kısım, ben bu otomobilin arka ikilideki baş ve diz mesafesini çok merak ediyorum. Bakalım benim gibi devasal boyutta bir insan sığabilecek mi? Hep birlikte görelim.
Şimdi ne satın alırsan al. A serisi satın al, işte GLA satın al, GLB satın al, G satın al. Şurası değişmiyor abi. Yani burası hiçbir şekilde değiştiremiyorsun. Yani için gözünü kapat, bu otomobilin herhangi bir tanesini içine koysunlar. Hangisi olduğunu karar vermek biraz zor. Yani bu özgünlüğü biraz öldürüyor ama tasarım konusunda burası hiç de fena değil. Yani bir Mercedes klasiği burada görebiliyorsunuz. Mesela piyano siyah detaylar var. Ben piyano siyah detaylarını sevmiyorum. Her testte söylüyorum arkadaşlar. Çok çabuk kirleniyor, çok çabuk toz tutuyor. Ama mesela böyle fırçalanmış böyle krom etkisi olan detaylar, işte çift renkli opsiyon konulması, yani alt tarafının açık renk, üst tarafının kapalı renk olması bayağı göze güzel gözüküyor. Bu adeta uçak motorlarının ön tarafını andıran havalandırma ızgaraları gerçekten güzel ve burada kocaman önünüzde iki tane birleşmiş ekran var. 10.25 inç büyüklüğünde. Bu iki ekranı birleştirdiğiniz zaman gerçekten devasal bir alan oluşuyor ve buranın da göze hoş göründüğünü söylemem gerekiyor. Bu direksiyon üzerindeki joystickle sol taraftakinin sol ekranı, sağ taraftaki sağ ekranı kontrol edebiliyorsunuz. İsterseniz bu ekranı buradaki touchpad'le de kontrol edebiliyorsunuz. İsterseniz tabii ki dokunmatik olarak da bunları kontrol etmebilme şansınız var. Klima kumandaları hemen altta. Oldukça kolay ve Mercedes'in sesli komut sistemine de alışırsanız, ki bu zamanla size ayak uyduran bir sistem. İşte klimanın hızını, işte klimanın sıcaklığını, isterseniz radyonun kanalını ve birçok ayrıntıyı böyle ayarlayabilme şansınız var. Eşya gözü konusunda gerçekten GLB'yi takdir etmek gerekiyor. Kocaman burada kapaklı bir gözümüz var. İleride hemen kablosuz şarj opsiyonu olan bir alan var. Geride iki tane bardaklık var. Buraya türevi eşyalarınızın hepsini koyabiliyorsunuz. Hemen geride bir tane kolçak var. Kolçak da ideal, yani yeterli. Ama kapı işleri gerçekten bu modelde çokça fazla, çokça geniş tutulmuş. Direksiyon gerçekten ele iyi oturuyor ve bu sinyal kolu ve işte şanzıman seçici kolunun burada güzel bir şekilde konumlan, daha kibar, daha zarif bir yapıya kavuşturulmuş. Ve kalite anlamında yumuşak malzemeler var her yerde. Elinizi koyduğunuz her yerde yumuşak malzemeye denk geliyorsunuz. Ama tabii ki tüm otomobillerde olduğu gibi aşağılara geldiğinde sert malzemeler gözünüze çarpıyor. Torpido da yine keza yeterli. Ama kapı içlerini ben gerçekten çok beğendim. Neredeyse yani zorlasam 3 tane şişeyi oraya sığdırabilirim. 3 tane birer litrelik şişe çok rahat bir şekilde yan kapıya sığabilir. Tavan kısmında siyah döşemeler tercih edilmiş ve bir tane cam tavanımız var. Bir tane cam tavanın olması bu kokpite özellikle çok güzel bir ferahlık katmış ve açık renkli döşemeler de kullanıldığında gerçekten otomobile fazlasıyla ferah bir atmosfer sağladığında söylemem gerekiyor. Ön taraf böyle. Gelin şimdi 3 tane alan var ya, orta kısma bir arka tarafa geçelim. Şimdi ön koltuğu kendime göre ayarladığım konumda diz mesafesi fena değil. Baş mesafesi zaten sorunsuz diye tahmin ediyorum. Bakın burada kocaman bir çift parçalı cam tavana yer verilmiş. Cam tavanın ikinci bölümü açılmıyor. Ön bölüm açılıyor. Ön taraf açılıyor. Ama buraya da ferahlık sağlaması için cam tavanın böyle şekilde konumlandırması güzel olmuş. Yani tek parça yapmışlar ama tek parça cam tavanlar ileride ses yapabiliyor. Böyle bir opsiyon var. İsterseniz hani daha fazla diz mesafesi yaratabilmek için koltuğu çekebiliyorsunuz. Böylelikle neredeyse bir karış alana ulaşabiliyorsunuz. Böyle ileriye de alabiliyorsunuz. Böyle bir opsiyon da var. Yani 0'a 0 da oluştu oturabiliyorsunuz. Veya örnek veriyorum, şöyle aldınız. Bir de şöyle sırtlığı bu şekilde ileriye doğru alabiliyorsunuz. Veya şöyle de alabiliyorsunuz. İyice artık arkadakiler için, yani çok zorlu bir alanda kaldınız. 7 tane yetişkin birey bir yerde seyahat etmek istiyorsunuz. Zorunlu olacak, kısa bir seyahat olacak. Bu şekilde seyahat edebilme şansınız var. Şimdi ben yine standart bir hale getireyim koltuğumu. Kolçak var. Güzel koyabileceğiniz bardaklıklar var. Bu şekilde organize edebiliyorsunuz. Şimdi ben koltuğu normal standart pozisyona getirdim. Yani ortadakiler de rahat bir şekilde oturabilecek konuma getirdim. Ben şeyi merak ediyorum. Arka tarafa sığabiliyor muyum? Bu çok önemli bir şey. Şimdi onu da size şöyle göstermek istiyorum. Şunu yatırayım. Siz buradan beni izlemeye çalışın. Ben de bir arka tarafa geçeyim. Şimdi güzelce yerleştim. Şunu da bir kapatmak istiyorum. Evet. Öndekini biraz daha rahatlatmak istiyorum ama yani burada çok uzun süre seyahat edemem gerçekten. Hani buraya daha çok böyle küçük bireylerin oturmasını sağlamış olabilirler. Yani bizim gibi böyle büyük bireyler burada bakın dizim neredeyse buraya değiyor. Baş mesafesi de zaten evet, baş mesafem bayağı başım değiyor yani 7 kişilik versiyonda özellikle. Güzel ama yani buraya böyle yani normal küçük bireyler, ne bileyim puset mesela, izofix bağlantılar var. Buraya koyduğunuz zaman izofix bağlantılarla buraya çocuk, bebek ve benzeri kişileri oturtabilirsiniz. Böyle bir opsiyon size sunulmuş durumda. Ama dediğim gibi sırtlık bayağı güzel destekliyor. İşte kolunuzu koyabileceğiniz yerler var mesela, buralar bu şekilde organize edilmiş. Ve tabii ki şarjınız bitmesin diye buralara da Type-C girişler konulmuş. Burası da güzel bir detay olmuş ama dediğim gibi yani burada böyle çok uzun süre seyahat etmek istemem. Öne doğru koltuğu alabiliyorsunuz. İnmek de kolay ama çok uzun süre seyahat etmek istemem. Çok terledim. Hadi şimdi sürüşe geçelim ve bu otomobil sürüşte neler vaat ediyor hep birlikte görelim.
Şimdi GLB'yi isterseniz 7 kişilikte alabiliyorsunuz. Ve 7 kişilik aldığınızda en çok ben performansını merak ediyordum. İşte hantal olacak mı? Çünkü burada CLA'dan ve A serisinden hatırladığımız 1.33 benzinli makine yer alıyor. 163 beygir güç ve 250 Nm tork değerine sahip bu model. Ve hani boyutlar büyük olduğu için hani CLA'da çok güzel performans vermişti. A serisinde çok güzel performans vermişti. Ben bu makineyi gerçekten GLB'de de merak ediyordum. Yani performans olarak bu motorun biraz bu kasa altında ezildiğini söyleyebilirim. Çünkü gerçekten devasal bir boyuttasınız. Ve özellikle de ilk kalkışlarda bunu hissedebiliyorsunuz. Yani böyle bir yığılarak kalkma durumu söz konusu tabii ki. Ve bolca böyle performanslı kalkışlarda ön tekerleğin sardığını görebiliyorsunuz aslında. Yani lastiklerimiz aslında çok iyi, marka olarak ve kalite olarak çok iyi ama her seferinde o yüksek torkun belki ilk kalkışta dezavantajını yaşayabiliyorsunuz. Hatta yani çekiş kontrolü falan kapanırsa baya böyle sara sara kalkabileceğiniz bir yapı karşınıza çıkacak. 163 beygir güç ve 250 Nm tork değerine sahip dedik. 9.1 saniye sürüyor 0-100 hızlanma değeri. Yani kağıt üstünde evet veriler çok iyi ama hissiyat anlamında biraz böyle karoser yüksek olduğu için hissiyat anlamında biraz böyle hantal olduğunu hissedebiliyorsunuz. 7 ileri çift kavrama bir şanzıman var burada ve geçişlerinin yani hızlı olduğunu söyleyebilirim. Hani mükemmel değil. Daha hızlı şanzımanları da görmüş olduk ama yani bu da şu an için kullandığım otomobil bir SUV olduğu için buna göre çok normal. Peki yol tutuş nasıl? Tabii ki karoser yüksek olduğu için hani ESP hemen hemen her şeye müdahale ediyor. Özellikle önden kayma yaşandığı zaman çokça fazla müdahil olabiliyor sizinle. ESP'yi kapatabiliyorsunuz ama bir Mercedes klasiği tabii ki tamamen devreden çıkarma gibi bir şansınız yok. Tutuyor. Ön taraf güzel söz dinliyor. Ama işte o devasal karoserin bir yana yatma eğilimlerini ilk etapta görebiliyorsunuz ve ESP anında müdahale ediyor. Ve önden kaymalar başlayınca da hemen tokadı ön taraftan yemiş oluyorsunuz. Sanki biraz böyle güçsüzmüş gibi geliyor. Ağır hissettiriyor, hantal hissettiriyor ama bu gövdede bir şeyi kullandığınızı idrak ettiğiniz an diyorsunuz ki tamam, bu benim için yeterli bir performans. Peki ne yakıyor? Yani fabrika verileri 8.4 litre civarında gösteriyor. Böyle performansı kullanmaya başlarsanız 10 litre garanti, onu baştan söyleyeyim. Ama hani daha sakin kullanırsanız, işte eko modunu kullanırsanız, işte aracın daha fazla süzülmesine izin verirseniz işte o zaman daha düşük kullanım verilerine ulaşabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi hemen ESP müdahaleleri direkt devreye giriyor. Direkt size hani size izin vermeden aslında direkt müdahalesini yapıyor ve sizi durduruyor özetle. Ve şunu hissettim, gerçekten çok fazla yatıyor. Hani bu belki bazen korkutucu bile olabiliyor. O da tabii ki dediğim gibi karoserin yüksekliğinden kaynaklanıyor. Dönüş turu hiç fena değil GLB'nin ve siz örnek veriyorum dönüş yaptığınız zaman 360 derece kamera sistemi açılıyor ve size fazlasıyla destek oluyor. Sürüş modları arasında başka ne var derseniz individual modu var. Böylelikle individual modunda işte motorunuzu sport olarak ayarlayabiliyorsunuz. İşte direksiyonunuzu sport olarak ayarlayabiliyorsunuz veya konfor olarak ayarlayabiliyorsunuz. ESP'yi bile sport olarak ayarlayabiliyorsunuz individual modunda. Spor modunda tüm argümanlar spor olarak, yani size biraz eğlenme payı bırakıyor. Özellikle ESP'de aynı şekilde. Ama konfor moduna geçtiğiniz zaman süspansiyonlar yumuşuyor. Daha konforlu bir sürüşe sahip olabiliyorsunuz. Direksiyon yumuşuyor ve motor da konfor argümanlarını ortaya çıkaran bir yapı sergiliyor. Ve Eco modunu aldığınız zaman artık hani direksiyon konfor, ESP konfor modu ve motorun Eco modunda olduğu bir dizilim size sunuluyor. Gayet keyifli oluyor o zaman da tabii ki ekonomi yaptığınız için. 8.4'lük bir ortalama tüketim verisini hani o civarlara yakın tutabiliyorsunuz. 9-9.5 litre. Mesela ben 2-3 gündür kullanıyorum. 9.3 litre civarlarında şu an göstergede görüyorum. Daha tabii ki sakin kullanırsam bu değerlere, yani fabrika verisi değerlerine yanaşabilirim. Peki konfor ne durumda? Yani bizim aracımızdaki gibi böyle kalın yanaklı lastikleri alırsanız hani böyle puf puf ilerleyebilme şansınız var. Zaten özellikle konfor modunda seçtiğinizde işte süspansiyonlar da yumuşuyor. Bayağı keyifli bir olay ortaya çıkmış oluyor. Bir sürüş karakteri ortaya çıkmış oluyor. Arazide yaptık çok kısa bir mesafe ve burada da hani sonuç olarak 4 çeker değil ama günlük kullanımda 4 çekere fazla ihtiyacınız olmadan hafif arazide yavaş yavaş ilerleyebiliyorsunuz. Bunu da GLB size sağlamış durumda. Durup bir de böyle opsiyonlardan biraz bahsetmek istedim. Abi bırak uzatma detayı, fiyatı söyle dediğinizi duyar gibiyim buradan arkadaşlar. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Bu haliyle bu aracın üzerindeki opsiyonları eklemeden güncel fiyatı 475 bin lira. Yani bunun içerisinde işte AMG paket, şerit takip asistanı, ambiyans aydınlatma, aktif fren yardımcısı, Easy Pack, elektrikli açılan ve kapanan bagaj kapağı, spor koltuklar, silindir kapama sistemi vesaire bunun üzerinde. Ama test aracındaki opsiyonları üzerine eklemeye başlarsak ki bunlar ne derseniz 20 inç jantlar, teknoloji paketi, Keyless Go, Hands Free Access, işte Android Auto destekli ekran, elektrikli hafızalı ön yolcu koltuğu, ondan sonra 10.25 inç merkezi medya sistemi, yani bu ekranın daha küçük geliyor. Bu opsiyonla birlikte 10.25'e çıkıyor. Yine önünüzdeki ekran daha düşük geliyor, daha düşük inç geliyor ama burada 10.25 olarak seçilmiş.
İşte arttırılmış gerçekliğe sahip navigasyon, gelişmiş ses sistemi, karartılmış arka kapı ve bagaj camları ve bunları böyle alt alta eklediğiniz zaman 567.900 liralık bir fiyat etiketine ulaşıyorsunuz. Yani yaklaşık olarak arada 100 bin lira fark var. Yani 100 binlik bir opsiyonu eklediğiniz zaman dolu dolu bir GLB'ye ulaşabiliyorsunuz. Peki hani şöyle bir biraz düşünelim, bu paralara ne alırsınız? Bu paralara ikinci elde çok çok güzel şeyler alırsınız. Mesela ben olsam G serisi alırım. Yani eski model olur ama G serisi alırım 500 bin lira bandına ve hemen hemen hiçbir yerden inip çıkma gibi bir derdim olmaz. Gerçekten hani G serisinin özellikle hani duruşunu, tasarımını ve arazideki kabiliyetlerini çok beğeniyorum. Böyle bir opsiyon alabilirim. Hani biraz zorlasam dizelini alma şansım olacak. Bunu almazsam ne olur? Premium segment olmaz ama biraz daha işte standart kompakt segmentte bazı araçları yani 200 bin lira daha ucuza alabilme şansım var. Böyle de opsiyonlarınız var. Peki abi GLB alır mısın? Yani GLB şu an için bu segmentte ortalama değerlendirdiğiniz zaman fiyatları çok normal seviyede. Ama ben yine bu fiyatı dediğim gibi yani G serisi alırım veya daha uygun fiyata bir premium olmayan bir SUV alırım ve böylelikle daha rahat, daha böyle içim elvere elvere o arabaya binerim diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar var mıdır GLB ile ilgili anlatmadığım detay? Varsa alta yazın. Oradan size direkt cevap veriyorum zaten. Anında sizinle iletişim kuruyorum. Bir başka testte, bir başka konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.